Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ıspanaklı yumurtanın yanına ne gider, ne tüketilir sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu ve buna benzer videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu leziz yemeğin öncesinde ailenize sıcacık bir mercimek çorbası sunabilirsiniz. Ispanaklı yumurtadan önce güzel bir mercimek çorbası yapabilirsiniz veya ezogelin, artık tercihe göre. Ispanaklı yumurtanın yanına ise sigara böreği ikram edebilirsiniz. Sigara böreği bir hamur işi ve hafif bir hamur işi ıspanaklı yumurta yanında ideal gidecektir. Arzu ederseniz ıspanaklı yumurtanın yanına köfte ve patates kızartması da ikram edebilirsiniz. Artık hangisini yapmak istiyorsanız kızartma olarak ister köfte patates ister sigara böreği yapabilir ve ikram edebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ıspanaklı yumurtanın yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.